Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar, biberlerimizde güzel verim olmaya başladı. Bugün bir video çekmek istedim. Çiçeklerimiz açmaya başladı. Aynı gün toprağa ektiğimiz biberlerimiz bunlar. Aralarında çok büyük farklar var. Alt yapraklarını ben budadım, aldım. Daha güzel verim oldu aldıklarımızda. Kök yapıları gayet iyi. Şöyle. Ben pH'ını 6.2, EC'sinde 1.9, 2, 2.2 en fazla olacak şekilde ayarladım. Şöyle göstereyim. pH metremiz. Soldaki kum saati işareti gidene kadar bekliyoruz. Gitti. 6.2 gayet güzel. IC değerimize bakalım. Bunda da aynı şekilde kum saati gidecek. Bekleyeceğiz. 2 gayet güzel. Burada soğanlarımız. Arkadaşlar, gün normalde gece 2 saatte 15 dakika, gündüz 1 saatte 15 dakika. Ben sürekli 7/24 1 saatte 15 dakika çalışacak şekilde ayarladım zamanlı prizimizi. O da burada. Şöyle göstereyim. Burada da şöyle küçük bir kaba durgun suda nasıl yetişir deneyelim, görelim diye yaptık. Hepsini aynı gün ektik bunların. Gayet başarılı sonuçlar alıyoruz şu an için.
Topraksız tarımı ben şahsen öneririm. Burada yaklaşık bir 100-150 tane fide var. 150 fideden ortalama 120 kilo, 130 kilo biber bekliyoruz. İnşallah bereketli olur.